Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda Fenerbahçe'nin iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu muhtemel on birini sizler için derledim. Daha önce de böyle bir video yapmıştım. Ancak gündem değiştiği için tekrardan yapmak istedim. Videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, sizce Fenerbahçe bu sezonu şampiyon olarak tamamlayabilir mi? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Kalede Altay Bayındır yer alacak. Fenerbahçe'ye geldiği ilk günden beri kalenin tek sahibi olan Altay Bayındır, sarı lacivertli forma altında gösterdiği performansla milli takıma kadar yükselmeyi de başardı. Fenerbahçe'yi birçok maçta ipten alan Altay, bu sezonda kalenin tek sahibi olarak gözüküyor. Sarı lacivertli ekibin sözleşmesini uzatmayı teklif ettiği Altay Bayındır'a yeni teknik direktör Jesus da çok sıcak bakıyor. Sakatlık yahut başka bir problem ortaya çıkmazsa Fenerbahçe'nin kalesi Altay Bayındır'a emanet. Sarı lacivertli ekipteki dördüncü sezonuna giren Altay Bayındır'ın on beş milyon euroluk da güncel piyasa değeri bulunuyor. Sağ bekte de Bright Osayi Samuel'in yer almasına kesin gözüyle bakılıyor. Tüm hazırlık maçları dahil olmak üzere sağ bekte Samuel'e şans veren Jesus başarılı oyuncudan çok memnun durumda. Transfer dönemi başında Osayi Samuel için Brentford iddiaları medyada çok sık yer bulsa da bunlar iddiadan öteye geçemedi. Vitor Pereira sonrası beke geçtikten sonra harika işlere imza atan Osayi Samuel, Jesus'un da ilk tercihi durumunda. Geçen sezon kırk üç maça çıkan yirmi dört yaşındaki futbolcu iki gol dört asistlik skor katkısı sağlamayı da başardı. Osayi'nin yedeği olarak da Portekizli hocanın genç Burak Kapacak'ı o bölgede değerlendirmek istediği biliniyor. Stoperdeki ilk ismin Brezilya'da Fluminense forması giyen Nino olması bekleniyor. Jesus'un çok eskiden beri takip ettiği ve hayran kaldığı Nino için sarı lacivertli ekip kolları sıvadı. Jesus'un özellikle Nino'nun oyun görüşü, hücuma çıkarken takımı rahatlatması ve ayağının düzgün olması sebebiyle etkilendiği belirtiliyor. Brezilya basınında çıkan haberlere göre de Fluminense ekonomik buhranı atlatabilmek için oyuncu satmak zorunda ve bu yüzden Nino'nun takımdan ayrılabileceği belirtiliyor. Tabi bu bölgede yerli sayısına göre Serdar Aziz de fazlasıyla forma şansı bulacaktır. Serdar da hazırlık maçlarında Portekizli teknik adamın gözüne girmeyi başardı. Sol stoperde Atilla Szalai yer alacak gibi duruyor. Fenerbahçe'nin Macar kulesine de birçok teklif geldi. Ancak Fenerbahçe bu teklifleri rakamsal anlamda yeterli bulmadığı için reddetti. Tabi bu satılamaz, kesin takımda kalır demek değil. Ancak şu an için Sarı lacivertli ekibin genç stoperini satma gibi bir düşüncesi bulunmuyor. Geriden oyun kurabilme özelliği ve tekniğiyle Jesus'un da gözüne giren yirmi dört yaşındaki Macar stoperin Portekizli teknik adamın sol stoper olarak ilk tercihi olması bekleniyor. Ayrıca Sarı lacivertli ekibin stoper bölgesine Nino'dan sonra başka bir takviye daha yapması bekleniyor.
Sol bekte şimdilik Ferdi Kadıoğlu yer alacak gibi duruyor. Jesus'un Ferdi'yi sol bekte değil ön tarafta düşündüğünü gazeteciler her gün söylüyor. Ancak şu an için sol beke takviye gelmediği için ve yerli kuralını ligde oturtabilmek için Ferdi'nin sol bek başlayacağını düşünüyorum. Özellikle geçen sezon Pereira, ardından İsmail Kartal'la büyük bir çıkışa imza atan Ferdi Kadıoğlu bu performansla milli takıma kadar yükselmeyi de başardı. Özellikle savunma anlamında kendisini çok geliştiren Ferdi'yi Jesus'un orta saha sol olarak kullanmak istediği belirtiliyor. Bir ara Premier Lig'in yeni ekibi Nottingham Forest Ferdi için ilgide bulunsa da Sarı lacivertli ekip genç oyuncunun satışına yanaşmadı. altı numarada yeni transfer Willian Arao'nun olması kesin gibi bir şey. Jesus'un zaten daha önceden Flamengo'dan tanıdığı Arao, Fenerbahçe'nin aradığı altı numara özelliklerinin hemen hemen hepsine sahip. Geriden uzun pas, kesicilik, geriden oyun kurma gibi özellikleri bulunan Arao daha çok iki stoperin arasında veya hemen önünde konumlanabiliyor. Aslında Arao sayesinde Fenerbahçe bekleri de ileriye daha çok çıkabiliyor. Ben bunu Mehmet Topal'ın Ersun Yanal'lı sistemde üçüncü stoper olarak oynaması ve Caner'in ileriye daha çok çıkmasıyla aynı olarak görüyorum. Burada atlamadan İsmail Yüksek'e de yer vermek gerekiyor. Kampta Jesus'u etkilemeyi başaran İsmail Yüksek de rotasyonda fazlasıyla forma şansı bulacaktır. Orta bölgedeki ismin Miha Zajc olması bekleniyor. Geçtiğimiz sezonki çıkışıyla taraftarın gönlüne taht kuran Sloven orta saha bu sezonda Jesus'u etkilemiş olacak ki Jesus Zajc'ı çok tutuyor. Tabi çok iyi bir teklif gelirse Zajc takımdan ayrılabilir. Oyuncuya özellikle İtalya'dan çok ilginin olduğu söyleniyor. Ancak Jesus da orta alanda hem koşacak hem de takımı ileriye taşıyabilecek oyuncu aradığı için Zajc biçilmiş kaftan durumunda. Gelelim Miguel Crespo'ya. Crespo'nun Jesus'un sisteminde fazla forma süresi bulabileceğini düşünmüyorum. Bu sebeple de Crespo takımdan ayrılabilir. Belki kiralık, belki bonservisiyle. Zaten durup kulübeye mahkum olacağına gidip oynasın. Sonrası için para da kazandırabilir. Orta saha sağda İrfan Can Kahveci'nin olması bekleniyor. Jesus'un dört bir üç ikisinde o üçlüde teknik kapasitesi yüksek oyuncularla oynamayı sevdiği biliniyor ve bu yüzden de İrfan Can bu bölgedeki şu an için ilk tercih olarak gözüküyor. Geçen sezon sakatlıklarla boğuşan ve istediği performansı sahaya yansıtamayan İrfan Can yine de dört gol yedi asiste imza atmıştı. Tabi bazı maçlarda bazı zamanlarda İrfan yerine yeni transfer Emre Mor'u da görebiliriz. İrfan'a göre daha hızlı ve topla becerileri daha iyi seviyede olan Emre Mor da zaman zaman Jesus'tan formayı alacaktır. Bu sene Fenerbahçe'de Emre ve İrfan Can sağ kanadın sahipleri olacak gibi gözüküyor. Orta saha solda yeni transfer Lincoln Henrique'nin olmasına kesin gözüyle bakılıyor. Jesus'un yakından takip ettiği ve gelir gelmez alalım diye rapor verdiği Lincoln serbest şekilde oynarken çok yaratıcı bir oyuncu oluyor. Bir anda attığı paslarla sizi kaleciyle karşı karşıya bile bırakabiliyor.
Neyse, burada oyuncuyu tanıtmaktan ziyade sistemdeki rolüne bakalım. Hoca Lincoln ve İrfan'dan tamamen hücumu kontrol etmelerini ve yönlendirmelerini istiyor. Zaten Lincoln takımın teknik kapasitesi en yüksek oyuncularından birisi durumunda. üç buçuk milyon euroya alınan Lincoln Henrique'nin önümüzdeki dönemlerde on on beş yirmiler görebileceğini düşünüyorum. İkinci forvet olarak Joao Pedro'nun yer alması bekleniyor. Genellikle çift santraforda bir oyuncuyu yardımcı santrafor olarak düşünen Jesus, King transferiyle bunu belirtmişti zaten. Şimdi teknik kapasitesi ve bağlantı oyununu çok daha iyi oynayabilen, hatta skor olarak son dönemlerde iyi sayıları bulunan Pedro gibi bir oyuncu bulunuyor. Son üç sezonda kırk sekiz gol on bir asiste imza atan Pedro, son dönemde skorerliğini iyice arttırmış durumda. Yani Serie A'da sezonluk yirmi gole katkı sağlamak bence büyük başarı. Sarı lacivertli ekipte Pedro'nun da çok iyi işlere imza atacağını düşünüyorum. Santrafor'da Alassane Plea'nın olmasını bekliyorum. Fenerbahçe'nin şu an için en büyük forvet adaylarından birisi olan Plea, şu anki kulübü Borussia Mönchengladbach'tan da ayrılmak istiyor. Henüz Fenerbahçe ile anlaşma sağlanmasa da yakın zaman içinde transferin olumlu sonuçlanması bekleniyor. Ceza sahası içinde iyi bir bitirici olan Plea, son dört sezonda kırk yedi gol yirmi beş asiste imzasını attı. Asist sayısı da forvet oyuncusuna göre gayet iyi tabi. Burada Serdar Dursun'dan da bahsetmeden geçmeyelim. Serdar da Jesus'tan fazlasıyla forma şansı alacaktır. Şayet Serdar Dursun geride kalan sezonda takımın en skorer ismi olmayı da başarmıştı. Sona gelmeden önce Arda Güler'den de bahsetmeden geçmeyelim. Harika bir yeteneğe sahip olan genç futbolcunun zaten bin üç yüz dakika oynama maddesi bulunuyor. Hazırlık maçlarındaki performansıyla Jesus'u da etkilemeyi başaran Arda Güler takımın önemli bir parçası olacaktır. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Fenerbahçe'nin iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu muhtemel on biri bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.